Buzul, hadi bir dilek tut. Ama hayatta en çok ne istiyorsan. Adım buzlu bir hayalim var. Yem yeşil çok güzel bir diyar. Süt taş çiftliğinde olsam Hep buralarda yaşasam Doğallığın tadına varsam Süt aşkıyla <laughs> Mutlu mesut ineklerle Koştursam o çimenlerde Doğal lezzet bu diyarda var Taze doğal lezzetleri Çiftlikten sofraya gelir 45 yıldır Tuttum, süt aşkıyla <laughs> Burası mutlaka gerçek olacak. Çiftlikten sofralara 45 yıldır süt aşkıyla Süt çiftliğinde olsam hep buralarda yaşasam doğallığın tadına varsam süt aşkıyla <laughs> taze doğal lezzetleri çiftlikten sofraya gelir 45 yıldır süt aşkıyla Çiftlikten sofralara 45 yıldır süt aşkıyla Hadi bir dilek tut. Ama hayatta en çok ne istiyorsan. Adım buzu bir hayalim var. Yem yeşil çok güzel bir diyar. Sitaş çiftliğinde olsam hep buralarda yaşasam doğallığın tadına varsam süt aşkıyla <laughs> mutlu mesut ineklerle koştursam o çimenlerde doğal lezzet bu diyarda var. Taze doğal lezzetleri çiftlikten sofraya gelir 45 yıldır Tuttun değil mi? Görüyorsun bak dileği mutlaka gerçek olacak Çiftlikten sofralara 45 yıldır süt aşkıyla. Yaş çiftliğinde olsam, hep buralarda yaşasam, doğallığın tadına varsam, süt aşkıyla, <laughs> taze doğal lezzetleri çiftlikten sofraya gelir. 45 yıldır süt aşkıyla. Çiftlikten sofralara, 45 yıldır süt aşkıyla. Bulup, hadi bir dilek tut. Ama hayatta en çok ne istiyorsan. Adım buzu bir hayalim var Yem yeşil çok güzel bir diyar Taş çiftliğinde olsam hep buralarda yaşasam doğallığın tadına varsam süt aşkıyla <laughs> mutlu mesut ineklerle koştursam o çimenlerde doğal lezzet bu diyarda var. Taze doğal lezzetleri çiftlikten topraya gelir 45 yıldır Tuttun değil mi? Hı? Hı? Görünsün, bak dileği mutlaka gerçek olacak Çiftlikten sofralara 45 yıldır süt aşkıyla. Çiftliğinde olsam, hep buralarda yaşasam, doğallığın tadına varsam, süt aşkıyla, <laughs> taze doğal lezzetleri çiftlikten sofraya gelir, 45 yıldır süt aşkıyla. Çiftlikten sofralara, 45 yıldır süt aşkıyla. Bulun, hadi bir dilek tut. Ama hayatta en çok ne istiyorsan. Adım bu su bir hayalim var. Yem yeşil çok güzel bir diyar. taş çiftliğinde olsam hep buralarda yaşasam doğallığın tadına varsam süt aşkıyla <laughs> mutlu mesut ineklerle koştursam o çimenlerde doğal lezzet bu diyarda var. Taze doğal lezzetleri çiftlikten sofraya gelir. 45 yıldır Tuttun değil mi? Uzun vakti mutlaka gerçek olacak. Çiftlikten sofralara 45 yıldır süt aşkıyla. Taş çiftliğinde olsam Hep buralarda yaşasam Doğallığın tadına varsam Süt aşkıyla Taze doğal lezzetleri Çiftlikten sofraya gelir 45 yıldır Süt aşkıyla Çiftlikten sofralara 45 yıldır süt aşkıyla Buzul hadi bir dilek tut Ama hayatta en çok ne istiyorsan Adım buzu bir hayalim var Yem yeşil çok güzel bir diyar Sitaş çiftliğinde olsam Hep buralarda yaşasam Doğallığın tadına varsam Süt aşkıyla <laughs> Mutlu mesut ineklerle Koştursam o çimenlerde Doğal lezzet bu diyarda var Taze doğan lezzetleri çiftlikten sofraya gelir 45 yıldır Tuttun değil mi? Suyla. bak dileği mutlaka gerçek olacak Çiftlikten sofralara 45 yıldır süt aşkıyla Süt aşk çiftliğinde ol hep buralarda yaşasam Doğallığın tadına varsam süt aşkıyla <laughs> Taze doğal lezzetleri çiftlikten sofraya gelir 45 yıldır süt aşkıyla Çiftlikten sofralara 45 yıldır süt aşkıyla Buzul hadi bir dilek tut ama hayatta en çok ne istiyorsan Adım buzu bir hayalim var Yem yeşil çok güzel bir diyar Sitaş çiftliğinde olsam Hep buralarda yaşasam Doğallığın tadına varsam Süt aşkıyla <laughs> Mutlu mesut ineklerle Koştursam o çimenlerde Doğal lezzet bu diyarda var Taze doğal lezzetleri çiftlikten sofraya gelir 45 yıldır Tuttun değil mi? Suyla. dileği mutlaka gerçek olacak Çiftlikten sofralara 45 yıldır süt aşkıyla çiftliğinde olsam Hep buralarda yaşasam Doğallığın tadına varsam Süt aşkıyla <laughs> Taze doğal lezzetleri Çiftlikten sofraya gelir 45 yıldır Süt aşkıyla Çiftlikten sofralara 45 yıldır süt aşkıyla Buzum hadi bir dilek tut Ama hayatta en çok ne istiyorsan Adım buzu bir hayalim var Yem yeşil çok güzel bir diyar Sitaş çiftliğinde olsam Hep buralarda yaşasam Doğallığın tadına varsam Süt aşkıyla <laughs> Mutlu mesut ineklerle Koştursam o çimenlerde Doğal lezzet bu diyarda var Aze doğal lezzetleri çiftlikten sofraya gelir 45 yıldır Tuttun değil mi? Dünya. mutlaka gerçek olacak Çiftlikten sofralara 45 yıldır süt aşkıyla. Taş çiftliğinde olsam Hep buralarda yaşasam Doğallığın tadına varsam Süt aşkıyla <laughs> Taze doğal lezzetleri Çiftlikten sofraya gelir 45 yıldır Süt aşkıyla Çiftlikten sofralara 45 yıldır süt aşkıyla Buzul hadi bir dilek tut Ama hayatta en çok ne istiyorsan Adım buzu bir hayalim var Yem yeşil çok güzel bir diyar Sitaş çiftliğinde olsam hep buralarda yaşasam Doğallığın tadına varsam süt aşkıyla <laughs> Mutlu mesut ineklerle koştursam o çimenlerde Doğal lezzet bu diyarda var doğal lezzetleri çiftlikten topraya gelir 45 yıldır Tuttun değil mi? Görüşüm, bak, dileğim, bak, ha? mutlaka gerçek olacak Çiftlikten sofralara 45 yıldır süt aşkıyla. Çiftliğinde olsam hep buralarda yaşasam doğallığın tadına varsam süt aşkıyla <laughs> Taze doğal lezzetleri çiftlikten sofraya gelir 45 yıldır süt aşkıyla Çiftlikten sofralara 45 yıldır süt aşkıyla